Dikkat. Elleri, kolları, yüzleri tamamen çamur içinde.
Haydi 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 haydi.
Kum ve çamur içinde iki isim de. Antrenmanlarınızı yapın. Soğuk su için. Geliyorum.
Survivor.
Arkadaşlar merhabalar. Sizce bu ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazanacak arkadaşlar? Bunları yorumlara gelin. Sizce farklı bir takım kazanacak mı yoksa yine mavi takım kazanmaya devam edecek arkadaşlar? Bunları gelin yorumlarda konuşalım diyorum. Ben diyorum ki arkadaşlar mavi takım yine kazanmaya devam edecek ve seriyi bozmadan devam edecek diyorum arkadaşlar. Peki sizin fikirleriniz nelerdir? Sizce kim kazanacak, kim kazanmayacak arkadaşlar? Bunları sizden rica ediyorum. Gelin yorumlarda konuşalım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.